Sevgili yedinci sınıflar, şu anda E K A sınırları içerisindesiniz. Buraya giriş var, çıkış yok, bunu biliyorsunuz. Şu anda sizinle birlikte cebirsel ifadelere geçiş yapacağız. Cebirsel ifadeler de nereden geldi? Eyvah biz ne yapacağız diye telaş etmeyin. Çünkü bunu altıncı sınıfta gördünüz. yedinci sınıfta benimle beraber küçük dokunuşlar yapacağız ve cebirsel ifadelere birkaç tane bir şey ekleyeceğiz. Ve konuyu yedi derslik serimizin sonunda çok güzel bir şekilde anlayacaksınız. Lütfen derslerimizi tavsiye edin, arkadaşlarınıza gönderin ve onların da izlemesine fırsat sunun. Haydi o zaman derslerimize başlayalım. Şimdi bakın cebirsel ifadeleri zaten altı sınıfta gördüğünüzü söyledim. Bakın bu konuların hepsini gördünüz aslında. Biz sadece altı sınıfı şu anda bir tekrar edeceğiz bu dersimizde. Şimdi şu demekti, cebirsel ifade ne demekti? İçerisinde en az bir bilinmeyen bulunan ve işlem içeren ifadeleri biz ne diyorduk? Cebirsel ifade diyorduk. Mesela bir cebirsel ifade yazalım mı? iki, rengimizi değiştirelim. iki x artı yedi. Nedir bu? Bir cebirsel ifadedir. Tamam mı? Peki bu cebirsel ifadeyi neler oluşturuyor? Bu cebirsel ifadeyi terimler oluşturuyor. Acaba bu terim ne demektir? Bir cebirsel ifade artı ile eksi ile gösterilen her bir ifadeye biz ne diyormuşuz? Terim diyormuşuz. Mesela bu ne demektir? üç x eksi iki y artı beş x y eksi x kare artı bir. Bakın çok uzattım. E, ve buradaki görmüş olduğunuz üç x eksi iki y artı beş y eksi x kare artı bir nedir? Bunların hepsi birer terimdir. Cebirsel ifadelerde kullanılan ve sayılarla ifade edilen harflere biz ne diyoruz? Değişken diyoruz. Şimdi hepiniz değişkenleri merak ediyorsunuz. Mesela diyelim ki iki x artı üç a artı beş ifadesindeki değişkenler nelerdir? Bakın buradaki değişkenlerimi söylüyorum. X benim değişkenimdir. Buradaki a da benim değişkenimdir. Demek ki harflerle kullanılan ve harflerle ifade edilen şey biz ne diyormuşuz? Değişken diyormuşuz. Peki buradaki beş ne yapıyor? Burada böyle sırıtıyor mu? Gülüyor mu? Ne yapıyor yani? Bir bakalım. beşin derdi neymiş? Öğrenelim. Cebirsel ifade değişken olmayan terime de sabit terim denir. Bakın burada bakın ben beşi kutu içerisine aldım mı? Almadım. Buradaki beş nedir benim? beşim benim sabit terimdir. Neden? Çünkü önünde bir harf yoktur. Burası anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Şimdi devam edelim. Katsayı kavramı var bir de. Şimdi bakın e, katsayı nedir? Cebirsel ifadelerde terimlerin sayısal çarpımına katsayı denir diyor. Bakın her bir terimin sayısal çarpımına katsayı denir. Biz yine bakın şuraya şöyle yazalım. beş x eksi üç y artı sekiz olsun mesela. Buradaki katsayılarımız nelerdir? Buradaki katsayımız beştir. Çünkü bizim ne diyor? Terimlerin sayısal çarpımında beş x'in sayısal çarpımı nedir? beştir. Eksi üç y'nin sayısal çarpımı nedir? Eksi üçtür. Demek ki eksi üç y'nin buradaki katsayısı neymiş? Eksi üçmüş. Peki bu sekizin katsayısı yok mu? Bunun da var tabii ki de. Bu da terimdir. Bakın terimlerin nesi diyor? Sayısal çarpımına diyor. sekizin de var burada. Bunun da artı sekizdir. Bu sorular şu şekilde geliyor. Katsayıların toplamı nedir? Katsayıların çarpımı nedir? Katsayıların farkı nedir? Gibi sorular gelebiliyor. Burada bizim işimize yarayacak. Şimdi benzer terim nedir? E, bu da çok önemli. Bir cebirsel ifade değişkenleri ve değişkenlerin aynı olan kuvvetlerine ne diyoruz? Benzer terim diyoruz. Bakın bu konuyla alakalı zaten çok fazla örneğimiz gelecek. Ama şu şekilde söyleyelim. Hemen size örnekte verelim. beş x artı üç y artı yedi x artı x kare olsun mesela. Mesela burada görmüş olduğunuz gibi benzer terimlerimiz neler dersek beş x ile yedi x benzerdir. üç y ve x karenin de burada benzer bir terimi yoktur. Yani ben dört y veyahut da üç x kare falan koysaydım burada ne olacaktı? Bunların benzer terimleri olmuş olacaktı. Benzer terimle ilgili zaten şimdi örneklerimizi vereceğiz size. Daha açıklaması gelecek. Bakın. Cebirsel ifadelerde benzer terimler toplanırken veya çıkarılırken benzer terimlerin katsayıları toplanır. Burada o zaman benzer terimi çok iyi bilmemiz gerekiyor. Bakın biraz önce söylemiş olduğum gibi beş x ile x benzer terimdir. Ama x kare ile bir bölü x kare benzer terim değildir. Ne olması gerekirdi? bir bölü olmaması gerekirdi. X karenin de yukarıda olması gerekirdi. Aynı şekilde x kare ile x küp de benzer terim değildir. Burası anlaşıldı mı? X ile nasıl x kare benzer terim değilse x kare ile de x küp benzer terimler değildir. Hepsinin aynı dereceden olması, üstlerinin aynı olması gerekiyor. Şimdi bakın söylemiş olduğum sorularla alakalı örneklerimiz gelmeye başladı. Cebirsel ifadesinin katsayılarının toplamı kaçtır diyor. Bakın bu tip sorular geliyor zaten. sekiz x karenin katsayısı nedir? Artı sekiz. Eksi beş x'in katsayısı nedir? Eksi beş. Artı iki y'nin katsayısı nedir? Artı iki. Artı birin katsayısı nedir zaten? Artı birdir. Hemen bunları toplayacağız. Bakın tam sayılar konusu girdi ortaya, gördünüz mü? Benzer terimleri toplayayım ben önce. Burada toplamada sekizden beş çıktı. üç. iki daha beş. bir daha ne yaptı? altı yaptı. Sonucumuz neymiş? Artı altı. altı x eksi dört y artı sekiz ifadesinin sabit terimi nedir? Görmüş olduğunuz gibi sabit terimi nedir? Burada artı sekizdir. İfadesinin değişkenleri nelerdir? Bakın bunların değişkenleri yedi a'dan a, eksi beş b'den b, iki y'den de y'dir. Değişkenlerimiz a, b ve y'miş.
yedi x kare eksi altı x y artı beş x artı dokuz cebirsel ifadesinin terimlerini yazınız diyor. Yazarız tabii ki de. yedi x kare bunun bir terimidir. Eksi altı x y bunun bir terimidir. Artı beş x bir terimdir. Artı dokuz da nedir? Bir terimdir. Şimdi bakın buradaki e, temel mantığımız en sade halini bulmamızı istiyor. Bu cebirsel ifadeler artık yavaş yavaş girmenizi istiyor. Burada dört x ve iki x'imiz var. Öncelikle biz bunları ne yapacağız? Parantez içinden çıkaracağız. dört x artı üç olarak çıktı. Artı iki x artı üç olarak çıktı. Bakın burada benzer ifadeler dediğimiz, yani elmalarla armutları karıştırmayacağız. Burada benzer ifadeler dediğimiz şeyler nelerdi? Elmalarla armutlar. dört x'lerim ve iki x'im elmadır. üçüm ve üçüm armuttur. Elmalar bir tarafa, armutlar bir tarafa. dört x iki x tane yapar, altı x yapar. Kalemin rengini değiştiriyorum. dört x iki x daha altı x yapar. üç üç tane yapar, altı yapar. Bu kadar. Şimdi burada parantezden çıkarıyorum aynı şekilde. iki x eksi üç artı x eksi beş yazdım. Burada da aynı şekilde elmalar bir tarafa, armutlar bir tarafa. Elmaları kırmızıya boyuyorum. Kırmızı elma şöyle güzel güzel. Armutları da siyaha boyuyorum. Eksi üç ile eksi beş. Şimdi elmalar bir tarafa, armutlar bir tarafa. iki elma, bakın iki elma ile bir elmayı topladığım zaman ne olur? üç elma, yani üç x. Eksi üç ile eksi beşi topladığım zaman ne olur? Eksi sekiz olur. Yani o da eksi sekiz olmuş oldu. Şimdi iki x eksi üç eksi x eksi üç x diyoruz. Buradaki elmalarımı hemen kırmızıya boyuyorum. iki x eksi x ve üç x benim neyimdir? Elmamdır. Burada da aynı şekilde elmalarla armutları karıştırmayacağız. Elmaları ne yapıyorum? Bir yere topluyorum. iki x'ten eksi x ve eksi üç x'i çıkarmak yerine eksi x ile eksi üç x topladığım zaman ne yapar? Eksi dört x yapar. Eksi üç top şuradan gelsin. Şurada elmalarımı görüyorsunuz. dört elmadan iki elmayı çıkardığım zaman ne olur? iki elma olur. Büyüğün işaretini veririz. Eksi iki elma eksi üç olarak sonucuma ulaşmış olurum. Aslında bakın burada aynı şey var. Buradaki yapmamız olan gereken şeylerden birisi öncelikle eksi parantezin içerisinde ne yapacak? Önce onu bulacağız. Bakın ikisinde de farklı örnekler koydum. Bir öncekinde e, toplama işlemiydi. Şimdi çıkarma işlemimiz var. Bu eksi parantezin içindekilerin hepsinin işaretini değiştirecek. üç x mi? Eksi üç x. Eksi üç mü? Artı üç. Yani diğeri ben artı üçüm diye böyle hava atarken bir anda eksi üç oldu. Diğeri eksi üçüm der üzülürken bir anda kendini artı üçte buldu. Wow filan dedi. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Şimdi parantezden çıkaracağız. Şöyle parantezimiz var burada. sekiz eksi üç x artı üç. Şimdi elmalarla armutları yine aynı şekilde karıştırmayacağız. Elmamızın altını çiziyorum. Hop burada dursun. O zaman sekizde üçü topluyoruz. Ne yapıyoruz? on bir. on bir eksi üç x olarak bulduk. Bu kolaymış ya. Devam edelim. Yine aynı şekilde bakın burada da ne yapacağız? Parantezin içerisindeki sayılarımız eksi olduğu için işlem ne olacak? İşaretlerini değiştirecek. beş x'imiz ne olacak? Eksi beş x olacak. Eksi üçümüz ne olacak? Artı üç olacak ve parantezi kapatıyorum. Şimdi buradaki eksi ne yaptı? Bunların işaretini değiştirdi. O zaman parantezden çıkarabiliriz. on iki eksi beş x artı üç olarak çıktı.
Elmamın altını çiziyorum. Eksi beş x. O zaman on iki ile üç topluyorum. on beş eksi beş x olarak kaldı. Burada zaten elma armutta çok zor bir şeysi yok. Diğer örneğe geçtiğimiz zaman burada aynı şekilde eksini yapacak. İçeridekinden işaretini değiştirecek. Eksi iki x üzülüyordu ben eksiyim falan derken bir anda baktı kendini iki x olarak buldu. Artı bir ben artıyım diye hava atarken kendini eksi bir olarak gördü. Demek ki hava atmamak gerekiyormuş. üç x artı bir aynen kalıyor. iki x'imiz parantez dışını iki x olarak çıkıyor. Eksi bir de eksi, artı bir de eksi bir olarak çıkıyor. Şimdi görmüş olduğumuz gibi elmaların altını çiziyorum. Armutların altını çiziyorum. Şu şekilde çizdim. üç elma iki elma daha ne yapar? beş elma. birden bir çıktığı zaman da kocaman bir sıfır olur. Sonucumuz beş x yani beş elma olarak bulmuş oluruz. Bakın burada da en sade halini bulma, buldurmaca ile alakalı bir etkinliğimiz var. Burada da en sade halini bulacağız. Şimdi burada aynı şekilde hemen üzerine yazıyorum. Eksi iki x eksi üç olarak çıkacak burası. O zaman altı x eksi iki x eksi üç eksi üç x diye yazdım. Benzer terimlerimiz altı x, iki x ve üç x'tir. altı x, e, eksi iki x ile eksi üç x topladığımız zaman eksi beş x yapar. altı x eksi beş x, şuradaki eksi üçü de yazalım. Eksi üç. altı x'ten beş x çıktığı zaman x eksi üç olarak cevabımı bulmuş oluyorum. Burada ise aynı şekilde dört x eksi dört x eksi iki artı iki oluyor. Buradaki x eksi x artı üç de eksi üç oluyor. Parantezlerimi kaldırıyorum. yedi eksi dört x artı iki eksi x eksi üç olarak yazdım. Benzer terimlerim yedi ve iki ve eksi üç. Diğer benzer terimlerim ise eksi dört x ve eksi x. Eksi dört x eksi x daha, yani dört elma bir elma daha ne yapar? beş elma yapar. beş x. yedi iki daha dokuz. dokuzdan da üç çıkardığımız zaman ne yapar? altı yapar. Yani artı altı. Burada bu eksi dört x'i ne yapacak? Eksi dört x yapacak. Artı üç de eksi üç yapacak. Parantezden çıkarıyorum. altı x eksi dört x eksi üç artı üç x olarak burayı buluyorum. Daha sonra ne yapıyorum? Benzer terimlerimi topluyorum. altı x üç x daha ne yapar? altı x üç x daha dokuz x yapar. Yani altı elma, üç elma da dokuz elma yapar. dört elmayı çıkardığımız zaman ne yapar? beş elma yapar. beş x eksi üç olarak burayı bulmuş oluyorum. Evet, bu probleme baktığımızda Hasan toplamda kaç T L ödemiştir diyor. Hasan bir kırtasiyeden x artı beş T L'ye kalem, x eksi iki T L'ye silgi ve elli T L'ye kitap almıştır yazalım.
Almıştır. Buna göre Hasan toplamda kaç T L ödemiştir? Şimdi kalemin K'sini yazdık. Her zaman gibi x artı beşimizi buraya yapıştırdık. Sonra kalem başka ne almıştı? Silgi almıştı. Silginin S'sini yazdık. Buraya da x eksi iki yazdık. Ve en sonunda kitap almıştı. Buraya da elli T L yazdık. X artı beş benim kalem paramdı yazdım. X eksi iki silgi paramdı yazdım. elli T L'de kitap paramdı yazdım. Şimdi burada elmalarla armutları karıştırmayacağız. Elmaların altını çiziyorum. X, x tane yapar. iki x yapar. Devam edelim. Ne kaldı geri? elli artı beş ve eksi iki kaldı. elli ile beş toplayalım. elli beş yapar. iki çıkaralım. elli üç yapar. O zaman şuradan eşittir iki x artı elli üç olarak ödemiş olduğu parayı bulmuş olduk. Yani iki x artı elli üç T L ödemiştir diyebiliriz. Bir araba üç yüz kilometrelik bir yolun, yolun bak üç yüz kilometrelikmiş, çok önemli. Birinci gün iki x eksi beş kilometresini, ikinci gün dört x artı beş kilometresini gitmiş. Kalanını da diğer gün gitmiştir. Geriye ne kadar yolu kalmıştır. Şimdi burada benim tam, toplam yolum ne kadarmış? Benim şöyle toplam yolum, şöyle çiziyorum. üç yüz kilometreymiş. Şimdi benim neyim var burada? Birinci günüm var. Başka neyim var? İkinci günüm var. Kalan yolunda üçüncü gün gidiyor. Birinci gün ne kadarını gitmiş? iki x eksi beşini gitmiş. İkinci gün ne kadarını gitmiş? dört x artı beşini gitmiş. Bizden neyi soruyor? Kalanını soruyor. Bakın ilkokuldan hatırlayalım. Yapmamız gereken şey neydi? Birinci günde ikinci günü topluyoruz. üç yüz kilometreden çıkarıyoruz. Hemen yapalım. üç yüz kilometre eksi iki x eksi beş artı dört x artı beş. Tamam mıdır? Şimdi üç yüz kilometreden biz neyi çıkarıyorduk? iki x eksi beş artı dört x artı beş çıkarıyorduk. Bakın elmaları bir araya getiriyorum. iki elma dört elma daha ne yapar? Yani iki x dört x daha altı x yapar. Eksi beş de artı beş topladığım zaman zaten sıfır. Buradan altı x olarak geliyor. Şimdi bu eksi alt, artı x'in önündeki artıyı ne yapacak? Eksi yapacak. O zaman üç yüz eksi altı x olarak sonucumuzu bulmuş olacağız. Sıra sizde. Burada beş k eksi bir ile iki k artı dört toplamanızı istiyor. Burada elmaları elmalarla, armutları armutlarla toplamayı unutmayın. Ve dersimiz burada bitmiştir. Dersimizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.